بسم الله الرحمن الرحيم <applause> وبه نستعين والثاني إما طام الإعراب وهو أن يكون رفعه بالواو ونصبه بالألف وجره بالياء وذلك الأسماء الستة المعتلة المضافة إلى غير ياء المتكلم مفردة مكبرة ila ahirihi. Şimdi dünkü dersimizde birinci kısmı yani dört gruptan birinci grubu sade harekelerle i'rab olan sade harekelerle i'rab olan ilk bölümü yani o dört bölümden ilk bölümü bitirdik ve onlar da toplam üç gruptu. Kendi içlerinde üç gruba ayrılıyorlardı. Bugün ikinci bölüme geliyoruz. Yani sadece harflerle i'rab olan. Sadece harflerle. Hatırlayın, ne demiştik? Demiştik, i'rab ya sadece harekelerledir, ya sadece harflerledir, ya hareke ve hazif ile veya harf ve hazif iledir. Dört gruba ayırmıştık. Bu dört grup kendi işlerinde de birkaç gruba ayrılıyor. İşte birinci bölümü bitirdik, yani birinci grubu ki o da kendi içinde üç gruba ayrılıyordu. Birinci grup, sade hareke ile i'rab olan tam vardı, nakıs vardı. Tam bir gruptu o da kendi içinde iki ferdi vardı. Bir de Nakıs ile Arap da iki kısımda onları gördük. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Ve sani ikincisi yani sade harflerle i'rab. Sade harflerle i'rablanan o da imma tamül arabi ya tamül i'rabtır. Nakısa da geleceğiz. Şimdi önce tamül i'rabı okuyacağız. Yani her üç harfi de alan. Vav, wow, ya, elif. Her üç harfi de alan. Evet. Şimdi her üç harfi de aldığı zaman tammül i'rab oluyor. Çünkü ref haline ayrı harf, nasb haline ayrı, cer haline ayrı harf alıyor. Tabi aslında i'rab harfleri dört tane ama nun ayrı. Nun fiil içindir. O isimde gelmez i'rab alameti olarak. Şimdi bakıyoruz tammül i'rab. Yani sade harflerle i'rablanıp tamül i'rab kısmından olan hangisidir? Ve huve, o أن يكون أول مصير رفعه بالواو رفع واو لا رفع حالي واو يعني مرفوع لخ علامة بردا واو ضم ديل واو ونصبه بالألف نصب علامة أليف نصب علامة أليف يعني ألف إلى منصوب اليور وجره بالياء جر علامة ذا يا يعني مجرور أول ما درمو يا إلى وذلك بو إعراب نير دا يعني رفع واو إلى نصب ألف إلى Cerri ya ile olan yarab. Nerede oluyor? Ve zalikel esma-ü sittetu. Esma-i sitte. Altı isim var Arapçada. Ebuhu kelimesi, ehuhu kelimesi, kelimesi <laughs> hamuha, Hanuhu, fuhu, zumalin. Bu altı isim. Bunların i'rabı bu şekildedir. Ref hali vav iledir. Nasb hali elif iledir. Cer hali ya iledir. Ebu kelimesi, ehu kelimesi, hamu kelimesi, henufu, bir de zuh. Bakıyoruz Ebu 1, Ehu 2, Hamu 3, Henu 4, Fu 5, Zu 6. Şimdi bunların tabi şartları var. Bu şekil i'rablanması için şartları var. Ve zâlikel esmâ-u sittetu. isim. Ama bu 6 isim el-mu'telletu. Mu'teldir. Yani sonları vav. Vavlıdır. Harfi illettir. Vav ile bitiyor sonları. Tabi o vav elife dönüşüyor. Ya'ya dönüşüyor. İrab haline göre. Yani ya vav ya elif ya ye oluyor. Mu'tel yani illetli. O son illetli ya. Yani vav ye elif oluyor. O son harf. El mudafetu. El esma'u sittetül mu'telletü. Bir de el mudafetu. Mudaf olacak. Bunlar idafe edilecek. Bunlar tek başına olmayacak. El mudafetu idafe edilecek ama ila gayri ya il mütekellimi. Ya'i mütekellim dışında şeylere. Ya'i mütekellim mesela benim manasındaki ya var ya mesela Rabbi. Benim Rabbim. Orada Rab kelimesi yay mütekellime idafe edilmiş. Rabbi benim Rabbim. Kitabi benim kitabım. Kalemi benim kalem. Mesela Ebu kelimesi yay mütekellime idafe edilse Ebi oluyor. O zaman bu yarabı almaz. Onun yarabı artık başkadır. Onun yarabı zaten değişmiyor. Câ'e ebi ve râeytu ebi ve merertu bi ebi. Babam geldi, babamı gördüm, babama uğradım. Onun ayrı. Bu idafe edilecek İdafe mecburi ama yay mütekellim hariç. Yay mütekellime idafe edilemeyecek. Yani konuşan kişinin kendisini gösteren ya o yaya idafe edilmeyecek. Onun dışında. Müfredeten bir de müfred halde olacak bu altı kelime. Ebun, ehun, ah, e, hamun kelimesi bunlar müfred olacak. Cem'i veya tesniye olmayacak. Müfredeten bir de mükebbereten. Mükebber yani ismi tasgirin zıttı. Yani e, tasgir Musagar olmayacaklar, ismi tasgir olmayacaklar. Mesela öbeyyüm, babacık. Mesela o ismi tasgirdir, o olmaz. Mükebbareten yani ismi tasgir olmayacaklar. Musagar halde olmayan, Mükebber yani büyütülmüş halde. Yani e, normal halde olacaklar. Mükebbareten yani tasgir Vehiye Yani bu şartlar dahilinde olursa bu şekilde Erab alır. Vehiye o altı isim nedir? Ebu onun babası. Mesela burada zamire idafe etmiş ki hani bütün şartlar yerine gelsin. Bakıyoruz. Dedi ki Esma-i Sitte olacak. Ve zalikel Esma-i Sitte. Tu altı isim. Ha, Ebu zaten altı isimden. Bu altı isimden bu şart tamam. Mü'teldir zaten sonu vav. Wow. Burada vavdur sonu. Bazen ya oluyor bazen elif i'rab haline göre. Bir de diğer şarta bakıyoruz. Mudaftır. Evet mudaf. Ebuhu. Bakın zamire idafe edilmiş veya başka bir şey de idafe edilmiş olabilir. Ama yay mütekellime olmayacak. İla gayri yay mütekellime. Zaten burada yay mütekellime değil. Müfredeten bakıyoruz tekil. Evet. Ebu tekil. Babası yani. Mükebbereten bakıyoruz ismi tasgir de değil. Yani übeyyun, Babacık. İsmi tasgir de değil. Mükebberdir. Yani normal halindedir. Ve bu erabı alıyor işte. Hiye ebuhu. Ebuhu baba manasında. Hu o. Onun babası. Ehuhu. Onun kardeşi. Ehun. Kardeş manasında. Hamuha o kadının kayını. Hamu kayın manasında veya kadının erkek akrabası yani koca tarafından erkek akrabaları. Mesela bir kadın kocasının kardeşleri onun hamusudur. Hamu yani bir kadının kocasının erkek akrabaları. Mesela kadının kayını olur, kadının kayın babası olur, Bunlar yani. Özellikle kayın için kullanılıyor. Yani bir kadının kayını. Hamuha onun için ha kadın zamirini getirmiş. Çünkü erkeğin hamusu olmaz. Çünkü erkek erkeğin kocası olmadığı için koca tarafından erkek akrabaları da olmaz. Bu kadınlara mahsustur. Yani hamu kelimesi sadece kadınlar için kullanılır. Yani kadına izafe edilir. Hamuha o kadının erkek tarafın yani koca tarafından erkek akrabalar. Yani kadının kayını mesela. O manaya geliyor. Hamuha <laughs> onun kayını ve <laughs> henuhu onun heni. Hen yani onun avreti yani. Mesela insan haya ediyor ismini söylemeye. Ee, onun avreti. Henuhu <laughs> yani o adamın avreti. Mesela sünnet edilen mahal. Vefuhu <laughs> o adamın ağzı, fu ağız demek ve fuhu ve zu malin, zu da mala izafe edilmiş. Zu, zu malin yani mal sahibi. Zu malin bu manaya geliyor mal sahibi. İşte bunların i'rabı sade harflerle oluyor ve tam mül Yani her üç halde farklı harfle oluyor. Örnek, ca'ena bize geldi Ebu'l Kasimi. Bakın Ebu kelimesi Esma-i Sitte'dendir. Bu altı isimdendir. Mu'teldir. Sonu vavdır mudaftır. Burada idafe edilmiş. Kasım'a idafe edilmiş. Hem de yay mütekelim'e değil yani. Yay mütekelim dışında bir şey. Yani Kasım kelimesine idafe edilmiş. Ve müfrettir. Tekildir yani eb kelimesi. Bir de mükebberdir. Yani müsağar değil. Ne oldu? Bu bütün şartları taşıdığı için e, Arabi ne oluyor? Ref'i vav ile, nasbi elif ile, cerri ya ile oluyor. Mesela Câ'ena Ebul Kasım'i Kasım'ın babası geldi bize. Ebul Kasım aleyhisselam. Peygamber Efendimizin oğlu Kasım isminde oğlu olduğu için ona Ebul Kasım diyorlardı. Ca'e geldi. Kime geldi? Ne bize? Fail kim? Gelen kim? Ebul Kasım'ı. Kasım'ın babası. İşte burada Ebu fail olduğu için, Ca'e fiilinin faili olduğu için merfu'tur ve ref'inin alameti de vav'dır. Aleyhisselam. Selam onun üzerine olsun. Ve saddakna biz tasdik ettik. Ve saddakna biz doğruladık. Biz fail. Biz kimi doğruladık? Mef'ul kim? Ebel Kasimi. Ebel Kasimi. Bakın eba. Nasbi elif ile olmuş. Ebel Kasım. Kasım'ın babasını tasdik ettik. Mef'ulü bihi olduğu için mansuptur. Nasb'ın alameti de burada eliftir. Aleyhisselam. Ve amenna iman ettik bi ebil Kasimi. Ebil Kasım. Ebi. Bi ebi. İşte burada da cer hali harfe cer başına geldiği için cer hali de ya ile olmuş. Yani kısaca ref'i vav ile nasbi elif ile cerri ya ile oluyor. Evet, bi Ebil Kasmi ve amennâ iman ettik bi Ebil Kasmi aleyhisselam. Şimdi mesela bazıları bana soruyorlar. Diyorlar ki bazen Ebu Bekir geçiyor kitaplarda. Bazen Eba Bekir geçiyor, bazen Ebi Bekir geçiyor. Hangisi doğrudur? Diyorum ki her üçü de doğrudur. Ref halinde Ebu Bekir oluyor. Nasb halinde Eba Bekir oluyor. Cer halinde Ebi Bekir oluyor. Mesela kitapta geçtiği zaman, Ca'e Ebu Bekir, Ve to Eba Bekir, Ve merertu bi Ebi Bekir. Her üçü de doğru. Tabi bilmeyen, nehu ilmini bilmeyen, Arapçayı bilmeyenler şaşırıyorlar. Ya nasıl oluyor her üçü de doğru? O doğrudur her üçü. İşte Ebu kelimesi böyle, Ref'i Vav ile, nasbi elif ile cerri de ya ile oluyor. Diğerleri de öyle mesela. Diğer ehu da öyle. Mesela ca'a ehuke ve ra'aytu ahaka ve marartu bi ahika. Mesela Jaa hamuha. O kadının kayını geldi. Jaa hamuha. Ve ra'aytu hamaha. Onun kayınını gördüm. Ve marartu bi Onun kayınına uğradım. Diğerleri de öyle. Mesela ja'a zumalin mal sahibi geldi. Wa tu za malin mal sahibini gördüm. Wa tu bi malin mal sahibine uğradı. Böyle yani rafi vav ile nasb elif ile cerri ile oluyor. Bu tamül i'rab. Evet ve imma naqisul i'rab. Sade harflerle i'rabın bir de naqisul i'rabı var. Sade harfle i'rab olan bir de naqisul i'rab ve o ala kısmen ya da iki kısım üzeredir. Hani nasıl ki sade harekelerle İrab'da nakisül İrab iki kısma ayrılıyor diye. Bu sade harflerle İrab'da da nakisül İrab iki kısma ayrılıyor. <médico�ę> ve huve ala kısmeyni. Kısmın bir kısım şudur. Ref'uhu bil vavi. Ref'i vav ile ve nasbuhu ve cerruhu bil yâi. Nasb ve cerri yâ ile. Diğer kısımda da nas ve cer elif ile oluyor. İki kısım dedik ya bu birinci kısımda nasb ve cer ya ile oluyor. Ve zalike bu nerede oluyor bu çeşit i'rab? Cem'ül müzekkeri salimu. Cem'i müzekkeri salimini i'rabi böyle. Raf'i vav ile nasb ve cerri ya ile oluyor. Bakın nasb ve cer ya. Burada elif yok. Yani nakıs kaldı. Nasb ve cer aynı şeyi alıyor. Farklı şeyleri almadığı için buna nakısül i'rab diyoruz. Evet, raf'i vav ile nasb ve cerri ya ile. Bu nerede oluyor? Ve zalike bu cem'i müzekkeri salim. Cem-i müzekkeri salim biliyorsun. Mesela nasirune, katibune, müslimune, mensurune. Cem-i müzekkeri salim. İzide, şeyde, emsile de gördünüz. Yani bozulmamış cem-i müzekker. Cem-i müzekkeri salim. Ve ulu. Bir de ulu kelimesi. Ulu kelimesi de bu şekilde Araplanıyor. Ulu kelimesi de sahip manasında. Ulu. Yani ulu malin mesela. Mal sahibi ulu malin. Mesela ca'e ulu malin. Mal sahibi geldi. Ve ra'eytu uli malin. Mal sahibini gördüm. Ve merartu bi uli malin. Mal sahibine uğradım. Ulu kelimesi de böyle yarablanıyor. Bir de ve işrune. Bir de işruna ve ahavatuha. 20 ve ahavatuha. İşruna kelimesi ve kardeşleri. Yani işrune kelimesi de aynı i'rabı alıyor. Ve bir de kelimesinin kardeşleri. Evet. Eşruna ve ehevatuha. Demek ki ve bu çeşit irab cem'ül müzekkeri salimu cem'i müzekkeri salim ve ulu bide ulu ve 20 ve ehevatuha. 20 ve ehevatuha 20 ve kardeşleri de bu irabı alıyor. Yani 20 yani yirmi demek. Mesela 20 kardeşleri yani selasune, erbaune 20 yirmi, selasuna otuz, 40, kırk. Onlar da bu irabı alıyorlar. Nahu örnek. جاءنا بزا المرسلون إشتم مرسلون بردا فاعل رفع لي واو الى جاءنا المرسلون عليهم السلام وصدقنا بس تصديقتك المرسلين بقن نصب حالي يا الى مرسلين مرسلون اولد مرسلين نصب عليه يا الى عليهم السلام وامنا ايمانتك بالمرسلين عليهم السلام جر حالي دا يا الى مسا اولو دا ولا. جاء اولو مالين ورايت اولي مالين ومررت باولي مالين veya e, mesela جاء 20 رجلا mesela جاء geldi 20 20 رجulen adam 20 e, burada fail oluyor جاءenin faili جاء 20 ref hali vav ile 20 bakın nasb hali ya ile ورأيت 20 رجلا o temizdir temyizdir okuduk ya temyiz mansuptur zaten yani 20 ne geldi 20 raculen erkek geldi 20 adam geldi. Ve merartu bi, uğradım. bi 20 raculan ve merartu uradun bi 20 raculan 20 adam. Ve ya mesela. Ca'a selasune selasune 30 raculan. 30 30. 20 ve kardeşleri hepsi bu irabe alıyor. 30 40 50 hepsi. Ha ca'a 30 raculan 30 adam geldi. Ve ra'aytu 30 raculan 30 adam gördüm. Ve merartu bi 30 raculan 30 adama uğradım. Bunlar bu yarabı alıyor. Evet. Bir de ve kısmın bu nakisül Arab iki kısım dedik ya. Bu birinci kısımdı. Ve kısmın ref'uhu bil elifi. Bu sefer ref'i elif ile ve nasbuhu ve cerruhu bil yâ'i. Nasb ve cerri yâ ile. Evet. Nasb ve ref'i elif ile nasb ve cerri yâ ile. Ve zâlike tesniyatu. Bu tesniyede olur. Mesela zeydani, nasirani, katibani tesniyede oluyor ve isnani bir de isnani kelimesinde oluyor. İsnani yani iki. Ve kila bir de kila kelimesinde oluyor. Kila yani ikisi de mi arasında. Mudafen ila mudmerin. Kila ama zamire idafe edilmesi şartıyla. Mudafen idafe edilecek ila mudmerin zamire idafe edilmesi şartıyla. Nahvu örnek. Caenel isnani. İki kişi bize geldi. İki. Caenil isnani. Bakın. Fail olmuş. İsnani burada fail olmuş ve Ref'i elif ile. İsnani. Kilahuma da hakeza. Kilahuma tekit manası. Yani ikisi de. Kila yani ikisi de. Huma o ikisi. Huma o iki. Kila ikisi de. Yani tekit için geliyor bu. Kila bakın. Ref hali elif ile. Ey yani. El kitabı ve sünnet. Yani bize kitap ve sünnet geldi. Burada onu kast ediyor. Caena geldi bize. Ne geldi? El isnani. İki şey geldi. İsnan. İsnan. Kilahuma. İkisi de i'rabı ref hali elif ile olmuş. Kila tekit ran tekite tabi oluyor ya. Tekit de aynı i'rabı alıyor. enil isnani kilahuma. İkisi de bize geldi. Ve ikisinin de i'rabı burada ref hali elif ile olmuş. Eyl kitab ve sünnet. Yani bize kitap ve sünnet geldi. ana, Tabi olduk. El isneyni ikisine tabi olduk. Bakın isneyn. İsnan oldu isneyn. Evet. İttaba'na tabi olduk. isneyin ikisine tabi olduk. Kileyhima ikisine tabi olduk. Buradan nasb hali ya ile. Nasb hali ya ile. Ve amilne amel ettik. Bil isneyni ikisiyle amel ettik. Bak burada cer hali. Ba gelmiş üstüne. Kileyhima ikisiyle amel ettik. Bu da cer hali ya ile olmuş. Toparlayacak olsa mesela. Ca'e zeydani. İki zeyd geldi. Ve ra'eytu zeydeyni. iki zeyd gördüm. Ve merartu bi zeydeyni. iki zeyde uğradım. Yani ref hali elif ile nasb ve cer hali ya ile oluyor. Bu da tesniyelerde oluyor. Tesniyelerde. Bir de isnan kelimesinde bir de kila kelimesinde. Kilahuma yani ikisi de manasına geliyor. Kila. Mesela ca'eni. Ca'e geldi. Zeydani. Kilahuma. İki zeyd geldi. Yani ikisi de geldi veya ca'e zeydun ve amrun zeyd ve amr geldi kilahuma yani ikisi de geldi kileyhima nasb e, hali bir de kileyhima cerhali oluyor şimdi kafamızda toparlayacak olursak bu şimdiye kadar ne öğrendik İlk iki bölümü öğrendik sade harflerle ve sade harekelerle olan kısmı öğrendik sade harflerle olan neydi bir tamül-i iki tane de nakis-ül Üç tane. Sade harflerle olan da neydi? Bir tamli Arap'tı. İki tane de naqisli Arap. Toplam altı tane öğrendik. Evet. Şimdi ibareyi okuyorum. Vessani imma tamli arabi ve huve en yakune raf'uhu bil vavi ve nasbuhu bil elifi ve cerruhu bil ya'i. وذلك الأسماء الستة المعتلة المضافة إلى غير ياء المتكلم مفردة مكبرة وهي أبوه وأخوه وحموها وهنوه وفوه وزمالين نحو جاءنا أبو القاسم عليه السلام وصدقنا أبا القاسم عليه السلام وآمنا بأبي القاسم عليه السلام وإما ناقص الإعرابي وهو على قسمين قسم رفعه بالواو ونصبه وجره بالياء وذلك جمع المذكر السالم وأولو وعشرون وأخواتها نحو جاءنا المرسلون عليهم السلام وصدقنا المرسلين عليهم السلام وآمنا بالمرسلين عليهم السلام وقسم رفعه بالألف ونصبه وجره بالياء وذلك التسنيه واسنان وكلا مضافا الى مضمر نحو جاءنا الاسنان كلاهما اي الكتاب والسنه واتبعنا الاثنين كليهما وعملنا بالاثنين كليهما